Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz? Merhabalar. Böyle isterseniz gelin beraber bir resim alalım.
Arkadan alalım. Çevirirsek iyi.
Buradan alacaklar. Evet.
45 lira.
Zaten ben verdim parasını, verdim mi vermedim mi?
İstanbul Maltepe'den, Maltepe Etkinlik Alanı'ndan tüm Çorumlu hemşerilerimize selamlarımızı sunuyoruz. Burası şu anda gün içerisinde Çorum Tanıtım Günlerinin açılışını yaptığımız Maltepe Etkinlik Alanları. Burada ne mi var? Burada Çorum var. Çorum şu anda İstanbul Maltepe'de İstanbul'a, İstanbullulara, İstanbul'da yaşayan başka ilin fertlerine burada Çorum'u anlatıyoruz. Çorumlulara burada birbirleriyle hasret gidermelerini sağlıyoruz. Daha ne olsun, Çorum'u İstanbul'a getirdik. İstanbul şu anda Çorum.
Maltepe Etkinlik Alanı şu anda buram buram Çorum kokuyor. Organizasyon Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu tarafından yapılıyor. Sen, ben, şu, bu, şu siyasi görüş, bu siyasi görüş demeden tüm Çorumlu hemşerilerimiz şu anda Maltepe Etkinlik Alanı'nda. Bugün açılışını gerçekleştirdik. Az önce de gün içerisinde açılış gerçekleştirmeden önce çektiğim görüntüleri izlediniz. Buradanki manzaraları zaman zaman gün içerisinde sizlere iletmeye, tanıtım günlerindeki etkinlikteki buradaki faaliyetleri, aktiviteleri sizlere iletmeye çalışacağız. Zaman zaman hemşerilerimizle röportaj yapacağız. Zaman zaman şu yan koltukta konuklar alacağız. Buradan söyleşiler yapacağız. Etkinlik günleriyle ilgili. Daha bugün birinci günü. Birinci günde malum her şey anlaşılmıyor. Ama dolu dolu bir etkinlik gerçekleşecek. Bir tanıtım günü gerçekleşecek burada. Yani şimdi <laughs> sahnede de şu anda sanatçılar var. Sesleri de geliyordur. <laughs> Yani durmamın sebebi en azından şu anda dışarıdaki sahnedeki müziğin sesini sizler de duyun diye beklemeye aldım kendimi. Evet sevgili izleyenler, şu anda biz dediğim gibi İstanbul'da Maltepe'de Çorum günlerini gerçekleştiriyoruz. Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu olarak İstanbul'da Çorum'u anlatıyoruz. Bilinmeyen yönleriyle, bilinen yönleriyle, az bilinen yönleriyle çok çok anlatmaya, dolu dolu anlatmaya çalışıyoruz. Burada herkes, aktivitenin içerisinde yer alan herkes elini taşın altına koymuş durumda. Bu malumunuz İstanbul'da Çorum'un ilk tanıtım günleri. Evet, bu birinci tanıtım günleri. Her şeyin ilkinde bir zorluk olduğu gibi bu etkinliğinde, bu tanıtım günlerinde zorlukları oldu elbet, olur da, olacaktır da.
Karşı taraftan işaret veriyorlar ezan okunuyor diye. Tabii ezanı kesmeyelim. Ezanı dinleyelim. İstanbul'dan ezan başka. Sevgili izleyenler, İstanbul'da ezanın biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, biri başlıyor. Nereden baksanız <laughs> bayağı uzun süre ezan okunuyor. Evet sevgili izleyenler, Çorum şu anda İstanbul Maltepe etkinlik alanlarında gümbür gümbür geliyor mu diyelim. Sanki bir slogan oldu. Evet, şu anda yayınımızı izleyen tüm izleyicilerimize de İstanbul Maltepe etkinlik alanlarından sevgiler, selamlar. Az önce de dedim, ilk gün biraz yavaş olur. Ama dolu dolu burada İstanbul'u yaşatacağız. İstanbul'da yani Çorum'u yaşatacağız. Bugün açılışımıza katılan eski Çorum Milletvekilimiz Salim Uslu Bey de buradalardı. Şu anda isterseniz şöyle bir görüntü vereyim.
Oğuzlar Ceviz Üreticileri Birliği Başkanı Oğuz Hantal da burada en iyi şekilde Oğuzları anlatıyor. Vallahi evet sevgili izleyenler, şu anda Maltepe Etkinlik Alanı'nda gerçekleştirdiğimiz yaşıyoruz. Konuklarımıza Çorum'a özgü yiyecekler, içecekler ikramında bulunuyoruz. Burada efendim Çorum'un görülmeye değer güzelliklerini anlatmaya çalışıyoruz. Yani dilimizin döndüğünce burada İstanbul'da gördüğünüz gibi bu etkinlik alanında Çorum'u anlatmaya çalışıyoruz. Ben şöyle size. Tabii bu alan sadece kültür alanı. Burada herhangi bir yiyecek, içecek sunumu yapılmıyor. Sadece burada görsellerle Çorum'u anlatmaya çalışıyoruz. Artık masamıza geçelim dedik ve masamızın başındayız. Masamızın başından sunum yapıyoruz. Konuk alacaktım ama şu anda standları gezdikleri için standları geziyorlar.
Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi <laughs> hey, evet Özgür Uzun kardeşim, onlar Çorumlu, onlar geliyor, Çorumlular geliyor. Gerçekten Çorumlular bugün İstanbul'a geldiler ve kendilerini burada en iyi şekilde temsil edecek bir etkinliği bugün başlattılar. Buradan yine dünyanın neresinde bir Çorumlu hemşerimiz varsa onlara selamlarımızı iletiyoruz buradan. Şu anda bizi izleyen Erdal Yangöz'e de sevgili dostuma da selamlarımı iletiyorum İstanbul'dan. O şimdi canlı yayında beni görünce telefonla arar ama canlı yayının bittikten sonra telefonla aramasını tavsiye ederim. Benim yayına geldiğimi gördün, neden beni anons etmedin diye kızabilir. Sonra aç kalırız malum, Osmancığın en iyi fırını, onların fırını, sonra ekmek vermezler, aç kalırız. Erdal arkadaşımızın fırını nerede mi? Osmancık'ta, Emniyet Kavşağı uçağın karşısında, İstanbul yolu üzerinde. Orada geçerken ekmeğinizi alıyorsunuz, İstanbul'a kadar geliyorsunuz. Özgür Uzun, evet kardeşim. Sistem üzerinden canlı yayın yaptığımız için konuk alamıyoruz. İnşallah Ankara'daki Çorumlular da cumartesi, pazar günü burada olacaklar. Hafta sonu burada olacaklar. Buradaki Maltepe etkinlik alanını Çorum'un sesleriyle, gür sesiyle şenlendirecekler. Hep birlikte burada Çorum'u en iyi temsil edecek şekilde Çorum'umuzu, Çorum'u bilmeyenlere, Çorum'u tanımayanlara tanıtmaya, anlatmaya çalışacağız. Görselleriyle, yiyecek içeceğiyle, yani gastronomisiyle, doğasıyla, turizmiyle, her şeyiyle, tarihi dokusuyla olsun Çorum'umuzu burada anlatacağız, tanıtacağız.
Özgür Uzun, teşekkür ederim kardeşim. Kolay değil ama ne yapalım? Kolay olmaya, kolay yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Kolayını yapmaya çalışıyoruz. Zor işler bu işler biliyorsunuz. Evet sevgili izleyenler, herkes bir pankartını asıyor. Biz de burada Kızılırmak dergimizin, Kızılırmak Yaşam dergimizin pankartını astık. Arkada fonda Kızılırmak Yaşam dergimiz yer alıyor. Bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen tüm Çorumlu hemşerilerimize, burada stand açarak Çorum'u en güzel şekilde anlatmaya çalışan hemşerilerimize ben çok teşekkür ediyorum. Kızılırmak TV olarak 4 gün boyunca buradan zaman zaman canlı yayınlarımızla sizlerle olacağız. Etkinlikten görüntülerimizi sizlere nakledeceğiz. Konuklarımızla söyleşilerimizi buradan sizlere nakledeceğiz. Bizi takipte kalmaya devam edin. Bizi takip edin. Yeni YouTube kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Kızılırmak TV yeni YouTube kanalı açtık. Yeniden orada daha farklı bir yayın anlayışıyla yayın yapacağız. Artık o eski klasik yayın anlayışını bırakıp daha profesyonel, daha böyle modern, ileriye dönük yayınları ele alacağız. <laughs> Bu arada yorumlarda geliyor. En çok yorum yapan Özgür kardeşim. Çorum dedi mi? Özgür kardeşimin bütün damarlarındaki kan böyle gürleşiyor, hızlanıyor. Adrenalin acayip yüksek oluyor. Çorum demeye gör. Herkes onun gibi bir Çorumlu olabilse keşke. Evet, buradan Safet Kaya kardeşimiz de iyi yayınlar demiş. Ona da teşekkür ediyorum. Buradan konuk alacaktım ama konuk alacaklarım dışarıya misafirleri uğurlamaya gittiler.
Birazdan ikinci bir yayın yaparsak konukla çıkarız. Şimdilik bir ara veriyoruz. İkinci bir canlı yayınımızda, üçüncüsünde, beşincisinde ve etkinlik bitene kadar ki yayınlarımızda beraber olmak dileğiyle.